Zıkkım Antakya tarafı, Güneydoğu Anadolu tarafının çok güzel böyle sosa benzer. Sabah kahvaltılarında özellikle enerji verilmesi için o açıdan biraz acı olması, içinde sarımsak, baharat türlerinin olması insana enerji veriyor. Sabah kahvaltılarında o yöreler çok kullanıyordu ama şimdi artık restoranlarda meze olarak da çıkmaya başladı. Her ailede artık kullanılmaya başladı. Çünkü hakikaten insana lazım olan şeyler hepsi gıdalar var içinde. Acılı ezmenin içine sebze türleri girer. Domates, biber, maydanoz, yani biber salçası, sebze girer. Buna hiç sebze girmez. Buna sadece beyaz peynir, ekmek içi, ekmek içi yoksa galeta unu, zeytinyağı, sarımsak. Damak tadınıza göre ben şahsen kimyon, pul biberi, karabiber koyuyorum. Ya tabak tadına göre bunu çeşitlendirebiliyorsunuz. Bunu bir kabın içinde karıştırıyorsunuz. Ceviz olacak, özellikle tabak tadını veren ceviz. Cevizi biraz fazla oldu mu tabak tadı daha güzel oluyor. Bunları macun kıvamına getiresiye kadar kaşıkla iyice birbirine yediriyorsunuz. Ekmeğe sürecek şekilde yumuşuyor. Yumuşadı mı demektir ki bu olmuştur. Ben tavsiye ederim yani herkesin ailesinin sofrasında bulunması gereken bir şey sabahları. İç Anadolu bazı şeyleri, kalıplaşmış şeyleri kolay atamıyor. Bu yemek kültüründe de böyle. Zıkkım deyince yani bazı arkadaşlarımızla konuşuyoruz, tartışıyoruz. Çok kötü bir şey görüyorlar. Oysa böyle insan için güzel bir şey, enerji veren bir şey olduğunu bilseler onlar da yerlerdi. Ama alışıyor, onlar da alışıyor. Vitamin değeri yüksek olduğu için, insanın kalbini hızlandırabildiği için her zaman yenmesini tavsiye etmem. Yaşlılar özellikle çok aşırı yemesin mesela. Günde 2 porsiyon en fazla yenebilir. Çünkü çok enerji verir.